Küresel güçler Tayyip Bey'i istemiyorlar. Bu küresel güçler çok kötüyse ne zamandan beri Tayyip Bey'i istemiyorlar? Bir yıldan beri mi? İki yıldan beri mi? Üç yıldan beri mi? Eğer üç yıldan beri istemiyorlarsa on yedi yıldır Tayyip Bey'i bu küresel güçler ayakta tutmuş demektir. Böyle bir çarpıklık olur mu? Sonra Avrupa Birliği ya da İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'ye ilişkin olarak vermiş olduğu kararlar ki biz de katılıyoruz. Birçoğunda çifte standart var. Ama bunu sözle reddetmenin bir manası yok. Siz tıkır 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 milletin hazinesinden, kesesinden tazminatları ödüyorsunuz. Bir taraftan Avrupa Birliği'ne ilişkin olarak kendi tekelinizi alacaksınız, bir süreç yürüteceksiniz. Ayrıca muhalefet partileri kıyısından köşesinden Avrupa Birliği'nin insan hakları normları açısından Türkiye'mizde örnek alınacak taraflarını bir metine koydukları zaman bunu da reddedeceksiniz. Yani siz dün olduğu gibi bugün de birçok şeyi Adalet Kalkınma Partisi ya da Adalet Kalkınma Partisi'ne yakın bir kısım yazarlar, çizerler olarak, aydınlar olarak kimse tek elinize alacaksınız. Yani cemaatle can ciğer kuzu sarması olmayı da tek elinize alacaksınız. Onunla hukuk dışı yollarla da mücadele etmeyi tek elinize alacaksınız. H D P ile, İmralı'yla, Kandil'le iş tutmayı da kendi tek elinize alacaksınız. Sonra masalar dağıtılınca bunlarla mücadele etmeyi de kendi tek elinize alacaksınız. Suriye ile dost, müttefik olmayı da kendi tek elinize alacaksınız. Amansız mücadele etmeyi de kendi tek elinize alacaksınız. Avrupa Birliği'nin bütün emirlerini, ev ödevlerini yerine getirmeyi de kendi tek elinize alacaksınız. Sonra dış güçler olarak Türkiye'de iç kamuoyunu etkilemek için onlarla ekranda savaşmayı da kendi tek elinize alacaksınız. Rusya ile canciğer kuzu sarması olmayı da sırası geldiği zaman heyheylenmeyi de kendi tekelinize alacaksınız. Avrupa Birliği ya da Amerika Birleşik Devletleri ile de münasebetlerde gitgelleri kendi tekelinize alacaksınız. İsrail'le daha dün amansız mesafeler kapatacak, ortadan kaldıracak, köprüler atacak münasebeti geliştirmeyi de bugün Herzog'u Türkiye'ye çağırıp masalar etrafında ön görüşmeli kabuller yapmayı da kendi tekelinize alacaksınız. Bu kadar tutarsızlık, bu kadar yörüngesizlik olur mu Allah aşkına ya?